Merhaba sevgili çocuklar. Sabiha Bengütaş Kreşi'nden Azra Öğretmen ben. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde o çok sevdiğiniz 23 Nisan şarkısını söyleyeceğiz. Biliyorsunuz çocuklar, yarın 23 Nisan. Ama ondan önce isterseniz önce oturduğumuz yerde dik durarak iki elimizin parmaklarını birbirine birleştirerek avuç içimiz dışarıya bakacak şekilde kollarımızı öne doğru uzatalım ve 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi de aynı şekilde kollarımızı bu sefer yukarı doğru kaldıralım ve yine 10'a kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İşte hareketlerimiz bu kadardı çocuklar. Nasıl, çok kolaydı değil mi? Evet, şimdi de bayraklarımızı ellerimize alalım ve isterseniz o çok sevdiğiniz 23 Nisan şarkısını söyleyelim mi? Haydi o zaman başlayalım. Sanki her tarafta var bir düğün, çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Evet sevgili çocuklar, müziğimiz bu kadardı. Eminim hepiniz bu 23 Nisan şarkısını çok iyi biliyorsunuzdur ve bu sefer de benimle söylüyorsunuzdur. Kartal Belediyesi Kreş Müdürlüğü'nün bir sonraki uzaktan videosuna kadar çocuklar, her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, mutlu kalın, evde kalın ve hoşça kalın.